Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Beşiktaş'ta bulunan Seoul Street Food'dayız. İçerisi minimal ve o kadar güzel tasarlanmıştı ki ben bayıldım buraya. Biz üç adet öğrenci menüsü söyledik. Menünün içerisinde noodle ve kola vardı. Ayrıyeten yanına karides cipsi, kimchi ve mandu tercih ettik. Mandunun içerisindeki kıyma dolu doluydu ve güzeldi. Biz mekanı gerçekten beğendik. Kaliteli ve hoştu. Yani bu kadarını beklemiyordum ama gerçekten hoştu. Gitmenizi tavsiye ederim. Date için uygun bir yer kızlar.